Selamünaleyküm. Konumuz namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Nasıl alıkoyar? Namaz kılıyorken kötülük yapamazsınız. En başta bunu söyleyelim. Çünkü namaz kılıyorsunuz. Ama namaz insanı kötülük yapmaktan nasıl alıkoyar? Şimdi öyle kurguluyorlar ki, öyle kuruyorlar ki hocalarımız sağ olsunlar. Namazınız sizi kötülükten alıkoymuyorsa namazınız namaz değildir. Böyle midir esasdan? Bir de hocalarımız yine sağ olsunlar. Derler ki namazdayken dünyayı aklınıza getirirseniz namazınız eksik olur. Hatta bir kısmına göre de fasid olur. Bir de derler ki okuduğunuz, namazda okuduğunuz, ne okuyorsanız o okuduğunuz şeylerin ayet ya da dua neyse onların manasını biliyor musunuz? Hiçbirisini anlıyor musunuz? Bilmediğiniz kelimelerle namaz kılıyorsunuz. Böyle namaz mı olur gibi böyle konuşuyorlar. Şimdi bunların hepsini toplarsak ortada aslında sıfırdan küçük bir rakam kalır. Namazda dünyayı düşünmeyeceksin. Bir de namazda okuduğun şeylerin anlamını bileceksin. Okuduğun şeylerin anlamını bilirsen ne olur acaba? <laughs> Hele bir düşünelim. Bilirsen o okuduğunuz kelimelerde ve dillendirdiğiniz kelimelerle Allah ve Peygamber, yani namaz kılmayı size emredenler size ne diyorlar, ne demenizi istiyorlar, onları bilmiş olursunuz. Bildikten sonra da başlarsınız düşünmeye. Diyelim ki biliyorsunuz. <laughs> Biliyorsunuz ve başlarsınız düşünmeye. Ne düşünürsünüz? Peşin peşin söyleyeyim. Dünyayı düşünürsünüz. Hangi ayeti okursanız okuyun. Hangi duayı okursanız okuyun. Dünyayı düşünürsünüz. Çünkü siz dünyada yaşıyorsunuz. Aldığınız emirler dünya içindir. Diyelim ki namaz kıl emrini, namaz kılmakla ilgili bir ayet okuyorsunuz. Ne düşüneceksiniz? <laughs> Namazı düşüneceksiniz. Namaz da dünya işidir yani. Diyelim hacla ilgili bir ayet okudunuz. Haccı düşüneceksiniz. Hac da dünya işidir. Diyelim alışverişle ilgili bir ayet okudunuz. Ne yapacaksınız? Alışveriş de dünya işidir. Diyelim cihatla ilgili bir ayet okudunuz. Diyelim cihadı düşüneceksiniz. Cihat da dünya işidir. Yani dünya işi dünya işidir. Yani sen yaşıyorsan eğer dünyada yaşıyorsun. Dolayısıyla da senin düşündüğün her şey esasen dünya işidir.
Dolayısıyla da dünyayı düşünmeyeceksin, okuduğun şeylerin manasını da bileceksin ve düşüneceksin niye bunları söylüyorsun diye. Bunların hepsini toplarsan aslında öyle bir emir alırsınız ki, almış olursunuz ki, o din hocalarından öyle bir emir almış olursunuz ki tatbikinin imkanı yok. Tatbikata sokamazsınız. Dolayısıyla da tatbiki mümkün olmayan emir imkansız emirdir. İmkansız emir de boştur. Boş emirdir. Tutacağınız hiçbir şey de yoktur. Yani anlamını bilip de anlamını düşünseniz dünyaya gelirsiniz. Dünyanın işlerini düşünmüş olursunuz. Dünyanın işini düşündüğünüz zaman da birinci önermeye göre <laughs> nedir? Namazınız namaz olmaz. Öyleyse bizim namazımızın bizi kötülükten alıkoyması nasıl mümkün olacak? Bir kere müminsiniz. Mümin insanlar ne yapacağını bilerek yaparlar. Namaz kılmayı emredenler size aynı zamanda nasıl namaza münasip yaşanacağını da emretmişlerdir ki buna ahlak denir. Ama ve lakin şöyle düşünelim arkadaşlar. İbadetler içerisinde görüntüsü olan tek ibadet namazdır. Şekli olan, şemaili olan, nasıl yapılacağı, yapılırken herkesin bakıp da ya bu adam namaz kılıyor diyebileceği, ibadet ediyor diyebileceği tek ibadet namazdır. Diğerleri görünmezler. Oruç tutarsın, orucun tutuyor musun, tutmuyor musun onu sen bilirsin, Allah bilir. Kelime-i şehadet getiriyorsun, bunu samimi mi söylüyorsun, samimiyetsiz mi söylüyorsun? Ya da bir kere söylüyorsun, zaten sonrası gerekmiyor. Her gün için kelime-i şehadet getirmenize lüzum yok. Zaten namazda da kelime-i şehadet getiriyorsunuz. İbadetler içerisinde görünen tek ibadet namaz. Ama birileri diyorlar ki bana ibadetini gösterme, ahlakını göster diyorlar. Bana ibadetini gösterme, ahlakını göster. İbadetini gösterme, <laughs> namazı, yani burada da görünen <clears throat> tek ibadet namaz olduğuna göre ne demiş oluyorlar bu emirle size? Bana ibadetini gösterme emriyle ne demiş oluyorlar? Diyorlar ki bana namaz kıldığını gösterme diyorlar.
Diğerlerini zaten isteseler de göremiyorlar. Sen de istesen gösteremiyorsun. Sadece yaptım, yaptım, yaptım diye söylersen bildirmiş oluyorsun. Yani göstermen yok. Orucu gösteremezsin <laughs> nasıl oruç tuttuğunu. Haccı gösteremezsin nasıl hacı olduğunu. Zekatı gösteremezsin nasıl zekat verdiğini. Yani doğrusu zekatta gizli vermektir. Verdiğin kişiye evet ben bu parayı sana zekatım için veriyorum dersin ama aleme de duyuramazsın. Çünkü gösterişe girer. Nümayişçi ahlak denilen bir kelime vardır. Ne derler? Propagandası edilen bir dindarlık vardır. Onların her ikisi de kınanmıştır. Hulasayı kelam. Birileri diyorlar ki bana ibadetini gösterme, ahlakını göster. Bana ibadetini gösterme, ahlakını göster. Yani bana namaz kıldığını, görünen tek ibadetin namaz olduğunu düşünürseniz, bana namazını gösterme, ahlakını göster. Peki ahlak dedikleri nedir acaba? Arkadaşlar ahlak iki kısımdır. Birisi iyi ahlaktır, birisi kötü ahlaktır. İyi ahlak insanı iyi yapan şeydir ama bunun gösterilmesi, Nurettin Topçu'nun deyişiyle nümayişçi ahlak kavramına girer. Yani bir adamın, bir kişinin ahlak diye yaptıklarını böyle göstere göstere, bak ben diyelim ki ahlakın içine neler girer? Bunlar aynı zamanda ibadetin de bazı şekilleridir ama ahlak kapsamı içerisindedir. Diyelim ki yoksullara yardım etmek, diyelim ki sadaka vermek, diyelim ki yetim bakmak, diyelim ki mağdurlara, yolda kalmışlara el uzatmak, diyelim ki namus ehli olmak, diyelim ki kimsenin namusuna göz dikmemek. Şimdi bunları diyelim ki sadaka veriyorum, bak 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 ben sadaka veriyorum. Yani namazı gösterdiğim gibi sadaka verdiğimi de gösteriyorum. Diyelim ki ben yardım yapıyorum birilerine. Bak bak bakın ben kimlere yardım ediyorum diye gösteriyorsun. Beyefendi ahlakını göster diyor ya, bana ibadetini gösterme, ahlakını göster diyor ya, sen de onun sözüne uyaraktan bak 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 Mistafa bak ben yoksullara yardım ediyorum. Bak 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 ben kimsenin namusuna göz dikmiyorum. Bak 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 ben çok namuslu bir adamım. Bak bak bak, yani böyle göstere göstere ahlak gösteriyorsun. Ve buna da iyi ahlak diyorsun.
Bir de kötü ahlak var. O kötü ahlak görünen şeydir. Çünkü günah işliyorsun, günah görünür. Kumar oynuyorsun, o kötü ahlakın içerisine girer, görünür. Diyelim ki yoksulun malına ya da birilerinin malına tecavüz ediyorsun, bu görünür. Birisi ciyaklar en azından bana saldırıyor diye. Birisinin namusuna saldırıyorsun, o görünür. Diyelim ki yoksulu eziyorsun, bu görünür. Görünür bunlar yani. Kötü ahlak görünür. Peki kötü ahlakımızı göstereceğiz Mustafa'ya. <laughs> Ne diyecek o zaman? Yani ne diyecek? Ya bir de namaz kılıyorsun diyecek. Bana öyle diyecek. Namaz kıldı mı nereden bilecek? <laughs> Göstermedim ki. Kendisi gösterme bana diyor. Gösterme, bana namazını gösterme diyor. Peki beni neyle kınayacak bu kişi? Yani bana ne diyecek? Bir de namaz kılıyorsun dediği zaman ya beyefendi sen benim namaz kıldığımı bilmiyorsun ki. Ben sana göstermedim ki namazımı. O gördüklerinde zaten sen göster <laughs> dedin, gösterdim. Ne konuşuyorsun daha diye dediğimiz zaman, denildiği zaman bu çok mübarek konuşan adamın hangi çukura düştüğü de böylece görünmüş olur. Efendime söyleyeyim. Peki bu konuştuklarımızın namazın insanı kötülüklerden alıkoyması ile ne ilgisi var? Bunun ilgisi namazın görünür olmasıdır. Senin, benim de namazlarımızı göstermiş olmamızdır. Biz namaz kılıyoruz. Namaz bir şekil. Yani bunu gavur bile görse diyor ki bu adam namaz kılıyor. Müslüman gördüğü zaman diyor ki bu adam Müslüman bak namaz kılıyor. Yani bizi namazımızdan tanıyorlar. Nüfus kağıdımızı bile göstermemize lüzum yok. Hiç başka bir şey göstermemize lüzum yok. Namazımızla bizim Müslüman olduğumuzu görüyorlar. Ve Müslüman olduğumuzu bu namazımızla bizim Müslüman olduğumuzu gördükleri zaman insanlar bizi namazımızla terbiye ederler ve edebilirler. Bize gelir sorgu sual ederler. Ya sen hem namaz kılıyorsun hem işçinin hakkını vermiyorsun. Bu nasıl iş derler. Bizi kınarlar. O kınanma korkusu seni adam eder. Seni kötülükten alıkoyar. Mistafa duydun. Namaz kıldığını gören insanlar sen eğer ki yalan söylersen, insanları aldatırsan gelir sana derler ki arkadaş sen namaz kılıyorsun. O namaz kılan insanların tinetinde, fıtratında ve dininde yalan söylemek yok. İnsanları fitneye düşürmek yok derler ve seni o namazla terbiye etmeye kalkarlar. Ama senin namazını görmezse hiç kimse, Sana o sözleri hiç kimse söylemez, aklına da gelmez. Bizim Bush'a ya da Reagan'a ya da şimdiki başkanımız Biden'a ne diyebiliriz ki? Adam ne yapsa yakışıyor yani. Gavura bizim bir söz söyleme hakkımız yok yani. Dolayısıyla da arkadaşlar namazın insanı kötülüklerden alıkoyması böyle aman namazda dünyayı düşünmeyin cümlesiyle değil, aman namazda okuduklarınızın ne olduğunu bilin cümlesiyle değil, sen namaz kılıyorsun arkadaş, kötü şeyler yaparsan kınanırsın cümlesiyle kınanırsın. İnsanlar seni kınar. İnsanlar seni kınarlar, senin ahlakını görmüş olurlar böylece ve o ahlakına bakaraktan da senin namazına kıymet biçerler ve seni bir değerlendirmeye tabi tutarlar. Böylece sen ahlakın ile kazanacağın yerde ahlakın ile kaybeden konumuna düşersin. Ne anladık? İnsan nüfus kağıdını gösteriyor, TC tabiatına <laughs> mensup olduğunu gösteriyor. Namaz kılmakla da Müslüman olduğunu gösteriyor. Gösteriyor yani, saklamayın, gösterin. Bana namazını gösterme diyenlere kanmayın, gösterin. Namazın gösterişi olmaz ama ahlakın gösterişi olur. Eğer onun dediğini dinleyip de ahlakını, iyi ahlak, biz ahlak derken iyi ahlakı kastediyoruz. O da iyi ahlakı kastediyor. Yoksa kötü ahlak zaten insanı istesen de görünür ve rezil rüsvay eder. Yani ahlak, iyi ahlak denilerek kastediliyor. Onun kastedişi de o. Bizim kastedişimiz de bu. Biz ama kelimeyi tam doğru kullanırsan iyi ahlak. İyi ahlak insanda, insanın kendisi gösteremez bunu. Gösterirse eğer ahmaklık etmiş olur. Neden ahmaklık etmiş olur? Çünkü o iyi ahlak dediğimiz şeylerin hepsi insanın esasen sevineceği şeyler. Yani yapmakla mutluluk duyacağı şeyler, sevineceği şeyler. Yoksula yardım ediyor, bir mutluluk sebebidir. Allah vermiş, o da veriyor. Diyelim ki namus ehlidir, bir mutluluk sebebidir. Allah'a şükür namusumuz yerinde. Bundan insanlar sevinir. Ve insanın kural olarak dünyada yaptığı bir iyilikten dolayı insanın bir kere sevinme hakkı vardır.
Akıllı kişi bu sevinme hakkını bu dünyada kullanmaz. Yani sen bunu gösterirsen insanlar sana maşallah aferin derler, sen de sevinirsin. Bu sevinmen senin o sevinme hakkını kullanman demektir. Dolayısıyla da akıllı kişi gösterip de aferin beklemez. Ne yapar? Sevinme hakkını ahirete bırakır. Ahirette sevinmek esastır. Bu dünyada sevinmek, bu dünyada git işte yani sevinmek kolay yani. Çocuğun gelir boynuna sarılır, sevinirsin. İşte bir elma yersin, sevinirsin. Ama ahlakını göstererek, nümayişçi, gösterişçi hale getirerek ne yapmış olursun? Ey insanlar beni sevindirin demiş olursun ve insanlar da seni sevindirirler. Maşallah maşallah ne güzel yardımlar yapıyor falan derler. Ve sen ahirete sevineceğin bir şeyin kalmaz. Yani bu bana ibadetini gösterme, ahlakını göster cümlesinin ne kadar ahmakça bir söz olduğunu da böylece söylemiş olduk. Müslümana yakışmayan bir davranış tarzının öğütlemesidir bu. Yani Müslüman o sözü tutacak olsa Müslümanlıktan <laughs> çıkar. Namazı göstermeyeceğim ama bir iyilik yaparsam onu göstereceğim. Yani ne diyelim yani ve bu kelimeler bir hoca ağzından çıkıyor. Hoca yani hoca yıllık iddiası <laughs> yapan insanın ağzından çıkıyor. Çok tuhaf bir durum. Ve yani Osmanlı'da bir kaide vardır. Der ki kadıların hendese bilmesi şarttır diye. Şimdi de bir kaideyi hatırlatmak lazım. Hocaların din bilmesi şarttır. Hocaların din bilmesi şarttır. Özellikle akıllı olması şarttır. Akıllı. Yani konuşurken bir toplama çıkarma yapın ya. Yani ben ibadet dediğim gibi ibadetler içerisinde görünen tek ibadet namazdır. Başka görüntü yok yani. Yok ibadetten. Başka görüntü yok. Hacca gidiyorsun, geliyorsun ama onu ziyaret mi değil mi olduğunu Allah biliyor. Yani oruç tutuyorsun ama orucu tutup tutmadığını Allah biliyor. Kelime-i şehadet getiriyorsun ama onun kalben tasdik edilip edilmediğini Allah biliyor. Zekat veriyorsun ama bunu diyelim ki gösteriş için mi veriyorsun yoksa malını gerçekten ölçtün biçtin de ona uygun zekat mı verdin, onu kimse bilmiyor. Allah biliyor. Ve bunların gösterişi, göstere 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 olması o ibadetin kıymetini de düşüren durumlardır. Ama namaz için aynı şey söz konusu değildir. Namazı velev ki gösteriş için kıl, gösteriş olarak kıl, o namaz seni Kötülük yaptığın takdirde kınanmaya müstahak hale getirdiği için seni koruyan bir şeydir ve dinin kendi mantığına da uygundur. Çünkü dinin esası sana ibadet ettirmek değil, dinin esası seni doğru ve dosdoğru yolda tutmaktır. Allah senin ibadetlerine muhtaç değil. O ibadeti, özellikle namazı sen insanlara karşı kimlik gösterisi olarak, ey insanlar bakın ben Müslümanım demiş olmak için kılıyorsun. Velev ki niyetini başka türlü tut, insanların anlayacağı şekil budur ve seni insanlar o namazla bağlarlar. Şimdi buna mahalle baskısı diyorlar ama çok umursamayın. İnsanlar seni bağlarlar. Bak namaz kılıyorsun kardeşim derler. Bu kınanma, yüzüne karşı insanların kınaması, kınama derken tenkit etmesi doğru bir şeydir. Ama gıyabında olarak o adam hakkında, o kişi hakkında aleyhte konuşmak, ya namaz kılmıyor, namaz kılıyor, namaz kılıyor ama şöyle yapıyor, böyle yapıyor gibi şeyler gıybet kapsamına gelir. Bunu da karıştırmayalım. Ne diyecekseniz insanın yüzüne karşı diyeceksiniz. Gıyabında konuşmayacaksınız. Yüzüne karşı konuştuğun şey de insanlara ayna olmak durumu vardır. Kardeşlik hukuku vardır. Ama gıyabında konuşursanız onda düşmanlık hukuku vardır. Düşmanlık ediyorsunuz. Bunu da böyle başka bir sohbet konusudur ama arada söylemiş olalım. Mesele umarım anlaşılmıştır. Ama kelimenin tam özetini son cümle olarak söyleyelim. Bana ibadetini gösterme, ahlakını göster cümlesi, bunun tutulacak yanı yok. Ve tutulduğu takdirde de Müslümanlık diye bir görüntü ortaya çıkmaz. Başka bir şey ortaya çıkar. Bizim esasımız insanı Müslüman olarak yaşamak, yaşatmak ve ona göre Müslümana yol göstermektir. Yoksa Müslümanı Müslümanlıktan çıkar, sen çok iyi bir Müslümansın de. Yani böyle bir yol yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selamun Aleyküm.